Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Öncelikle hal hatırınızı bir sorayım. Bildiğiniz üzere uzun yıllardır, yani 6 yıldır yaklaşık online dersler veriyorum. Ve dünyanın birçok yerinde öğrencilerim var. Kimisi yarı yolda bıraktı, kimisi hala devam ediyor. Kimisi de başlamadan yapamayacağım dedi ve derslerini bitirdi. Pandemi dolayısıyla online eğitimlerin rövaçta olması sebebiyle yeni insanlar, yeni arkadaşlar, yeni dostlar kazandık. Onlardan bir tanesi de Dubai'de yaşayan Refida arkadaşımız. Kendisi online ney dersleri almak istedi ve biz de ilk önce bir ney edinmesi gerektiğini söyledik kendisine ve bir sipariş verdi. Onu da şu anda sizlere dün yaptığım Refida'nın neyini üfleyeceğim, icra edeceğim. Hayırlı olsun Refidacığım. Umarım istediğin gibi, istediğin şekilde bu enstrümanı icra edebilirsin. Her zaman senin yanındayım. Sevgiler.